Sever dedim, sevmedi. Umutlanırım ışık yaksa dedim, yakmadı. Uçsuz bucaksız bir karanlıktayım şimdi. Neden hala beklediğimi bile bilmiyorum. Ya severse, ya dönerse? Biliyorum boş hayaller. Ne dönecek, ne de sevecek. Ben erimeye hazır bir kar tanesi, sen ise suya muhtaç bir çiçek. İmkansızımsın. Hep düşünürüm, sevgi özlem midir? Kazanınca kaybeden miyim? Cevabını asla bilemeyeceğim. Çünkü sen her zaman imkansızım olacaksın.
Bir hoşça kal kurşunu gibiydin, yıldızlar gibi kayarken yeryüzüne. Bir hoşça kal kurşunu gibiydin, yıldızlar gibi kayarken yeryüzüne.